Aa, burası güzel harita. Bu harita güzel. Alp gel. Ha, Alp de gelmiş. Tamam. Level ettin. Go go go.
Ben daha gelemedim, dur.
Hadi kaybediyoruz beyler, hadi. <laughs>
<laughs> Hayır, ben Mortar'dakilerin gameplay'i de anlamıyorum. Oturup sol tık atıyorlar galiba. Eğleniyorlar mı acaba? Merhaba, sesli de misiniz?
Uf. Bir HS attım emme.
Spawn oldum sana, kill aldın, evet. Nasıl HS değil lan o?
Üf pey.
Aklını aldım birinin orada. Şu bir tane şey var ya. Dağda bir tane yel değirmeni. Onun içinde iki kişi var. Birini öldürdüm. İkinci ha orada.
Oğlum bu silah bok gibi lan. Ya Peacekeeper beni bazen hayret ettiriyor.
Ben buradan gideyim ya.
Alp Putilov'da.
94 vurdum herife. Nasıl oluyor iş?
Niye?
Ya HS attığımı düşünüyorum. Hasar niye bu kadar tutarsız ya? Ya body diyelim 75 vuruyor hadi. Ha 94 neresi oluyor adamın?
Onu hiç sorma yani. 99 mesela bir puan hangi organı %1'de çalıştı mesela, ne oldu yani? Bir puan nereden gitti? 99 90 üzerini tamamlaması lazım bence. 100'e.
Oha, üstüme ev yıkıldı. Ha, incoming medic.
Ulan benim kilimdi o ya. Ha, gördüm atı.
Bak lan hadi bak. Bak oraya çıktın. Yok. Herif bakmıyor. Lan süngü charge atan birini vurdum. Herif ölmedi.
Biri zorla mermi veriyor ha.
<laughs> Al kullan sık. İyi sık.
Al kullan. <laughs> Al kullan sık. <laughs> İyi sık. Vur hedefi amına koydum vur.
<laughs> Tank mı lan o? Oğlum bak at sesi duyuyorum. Ha, bizim atmış.
Bir de köpek balığı gibi geliyor ya, çok geriliyorum ben ha.
Ya tahtalardan geçiyor mu bu sniper mermisi ya?
Bazen geçebiliyor.
Allah'ım. Yel değirmenini yıktılar. Ben tahtayı delmeye çalışıyordum. <laughs> Taşı yıktılar direkt. Sen mi tamamladın lan?
Half of the enemy forces are gone.
Aa gördüm seni. Başka biri daha beni görmüş anlaşılan.
Geliyor pezevenk at. Ne dağıttım be ortalığı.
Ne yaptın lan sen harbiden?
Vallahi <laughs> cinnet geçirdim artık.
Ya şöyle bir şey var. Adam sana vurunca gözün kararmıyor. Ha, bazen keşke vursun istiyorsun, ıskalamasın. <laughs> Vurabiliyorsun ya geri.
He. Tam üstümüze uçak geliyor. Sen buralarda mısın lan? Ha sen.
Ben bir tepedeyim ya.
Tamam ben de yanlardayım.
Lan arkana adam indi.
Tank geliyor.
Ha bana bakıyor tank, bir de ben kaçayım. <laughs> Nereye ama? Allah'ım ya, olduğum yere kaldığım yere bak.
Oğlum çok random bir yere bir pilot indi arkamıza ya.
Oo, hoş geldin Alp Bey.
Return to the combat area.
Hoş bulduk. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Hoş geldin.
Geliyor geliyor.
Hoş bulduk. Ya internet çok kötü. Mobilden bağlandım.
Hadi ya.
Aynen. Şimdi biraz iyi gibi ama bakalım.
Bakayım senin ping 94. Evet, sınırdasın.
Çok yüksek.
Ben yıllarca oynadım öyle pingle ya. Vallahi. Zaten bizim yurttakini hiç anlatmayayım yani.
Anlatılmaz yaşanır o ya.
Return to the combat area.
Şimdi olsa zaten herhalde 300'den aşağı ping alamazdık.
Return to the combat area.
Ya oğlum ne 300 ping, sen ne diyorsun ya?
<laughs> 300 iyi gene.
<laughs> Bir şey indirirken sonsuzu gördüm ya, ben bilgisayarda sonsuzun karşılığı olduğunu bilmiyorum ben.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen.
Ha, sonsuz diye bir rakam olduğunu bilmiyordum ben bir süre olarak yani.
Return to the combat area.
Ha, ne olur ne olmaz koymuş adamlar. Hani olur da ihtiyaç.
Hani if else yapısındaki son else o sonsuz, tamam mı?
Aynen en son <laughs> onu da biz çalıştırdık. Ya Google'ın yarısı açılıyor, yarısı açılmıyordu ya.
Return to the combat area.
Ya harbiden ya. Ya Google'ın HTML'ini görüyorduk ya.
50 attackers remain.
Şey, o arama çubuğu gelmiyordu, logosu geliyordu.
Return to the combat area.
Bir bakayım ne kadar ilerlemişim görevde. %69 olmuş.
Oğlum ne oynadım ben ha, yoruldum lan.
Yorma bu kadar kendini.
Adamlar adım atamadı dışarıya. Alp de Putilov almış.
Çok dengesiz oldu maç ya.
Ha, az önce de onlar tarafından öyle. Yok ya, az önce de mi bizdik?
Area.
Yok yok, az önce kazandım galiba.
Ya bir önceki oyun değil, ondan önceki oyun içimizden geçtilerdi ama.
Ha.
Return to the combat area.
Biri sıkıyor. Nereden sıkıyor bilmiyorum ha. Gözüm de karardı. Karşılık da veremeyeceğim.
<laughs> Benim mermim bitti, niye acaba?
20 attackers remain.
Mermi. Oo, bir sürü mermi var burada.
We have taken objective butter.
Alp kaç yıldız yaptın Putilov'u?
25 falan galiba.
Hadi ya, sen bayağı oynuyordun ya. Hala 25 mi?
Ya bir ara biraz oynadım da ondan sonra çok tank oynamamaya başladım. Öyle millette duruyor.
Ha.
Oy. Önden vurulursam sevineceğim. Önden lütfen, arkadan değil.
We are losing objective apples.
Arkamdan tank geliyor. Tank da değil o, ne o, kamyonet gibi bir şey.
Very easy yazayım mı? Millet delirsin ha. <laughs>
Şey yap.
Türkler hemen başlar.
<laughs>
Çerez yaz oraya. Çeri küçük, EZ'si büyük.
<laughs> Alp Alçıtepe'de var mıydın sen?
Tam sonuna denk geldim. Baktım hiç oynanmayacak gibi. Sonra çıktım mobile veriye geçtim. Sonra burada ilk başladım işte.
Mobil veriyor. Aa.
Dr.
Oğlum.
Alpenstein hileymiş. Öyle diyorlar. <laughs> Niye hile kullanıyorsunuz?
Yemin ederim diyor bir de.
Ha?
Bir de yemin ederim diyor.
Adam yemin de ediyorsa yani hilesin demek.
Yazayım ben.
Niye böyle yapıyorsun?
Ya biz ara sıra çaktırmadan açabiliyoruz yani. Evet, biri çakmayana kadar devam.
DC'den niye reportluyorsun seni, direkt buradan reportlasın.
Yasak burada. Böyle yazınca daha da duruyorlar. O yüzden.
Daha demin tankın güllesine öldüm direkt. Patlamaya değil. Ya gene başlayacağım ama ya soldan bir yerden yiyorum. Vurdum onu, öldür.
We are losing objective apples.
Ne oldu lan? Asist geldi bana bir yerden. Aa, tuzaklı bomba da geldi. Ne oldu oğlum? Kimin asistini aldım ben? Birine bir yanlışımız mı oldu?
Objective apples.
<laughs> Adam topçu kamyonuyla direkt sıkıyor şeyi yani.
Ay ay ay, 3 kişi var orada.
Dikkat et Can. O tank var bak yan tarafta.
Ha. <laughs> Biliyorum.
Temiz gibi burası. Allah, tank geliyor, kaç.
Tank geliyor, tank geliyor beyler. Dikkat edin.
Adam beni ezecek. Şuradan atlar kaçarım ben ya. Aklını aldım adam. Kaç kaç. Allah, başka bir de benim aklımı aldı.
Ah be, neredeler lan? Lan. Ah. <laughs> Uçak nereden çıktı ya?
We have taken objective Apples.
Sis geldi ya, o çok kötü oluyor ya.
Evet.
Bir oyun keyfimiz var yani, nasıl kaçırırız diye <laughs> oturup düşünmüş adamlar. <laughs>
Hayır, pin de atamıyorsun.
Tabii o kadar gerçekçi. Adamı sen görüyorsun ama oyunu ikna edemiyorsun gördüğünü.
<laughs> Görmüş olamazsın değil mi?
Olamazsın. Bu siste kim kimi görür? <laughs> Baskı ateşi de öyle mesela. Normal doğru yere sıkıyorsun, oyun diyor ki aa, olmaz.
Sen şu an panik atak halindesin, duramazsın.
<laughs> Sen şu an evet, sen ne dediğini bilmiyorsun. Sana öyle geliyor diyor yani. <laughs>
Bunlar hep kafanda.
Bak 172 ping var adamda, 35'e 4 oynuyor atla. 17 seviye herif. Ben 17 seviyeyken yerden kalkmayı bilmiyordum.
Aha aha aha. <laughs>
<laughs> Z tuşunu bilmiyordum yani. <laughs> Adam atla 35'e, sonra hile deyince bilmem ne.
En üstteki 150 de aynı bence.
Evet evet aynen öyle.
Ben Alçıtepe'de 100 pingim var diye hareket edemiyordum.
Ya ben de onu anlamıyorum ya. Bildin adam ileri geri Michael Jackson gibi hareket ediyor.
Yani.
<laughs> Nasıl oynuyorlar aklım almıyor benim yani. Adam gözcüyle falan te uzaktan vuruyor vuruyor.
Öldü.
We are losing objective Apples.
Bu at bizdendir inşallah.
Nice at.
Bir at sesi duyuyorum.
At çarptı bana.
<laughs>
<laughs>
Şu an var ya çok saçma bir pozisyondayım. Kulenin içinde iki adam var. İkisini de öldürdüm ama nasıl öldürdüğümü sorma. <laughs> Ben de kulenin içindeyim bu arada yani. Öyle bir durum.
Abi özel asker mi var burada ya?
Oh! Siktir. Kuleyi yıktılar kafama. Ben hiç vuramadım ya.
Ben bir haftalık vurdum.
Vurdular beni. Ben vuramadım ya. Vallahi vuramadım yani.
We are losing objective apples.
15-6 oğlum iyi gene lan.
Yok yok şey yani vuramıyorum şu an ya. Öldüremiyorum. Vuruyorum ölmüyorlar yani.
Ha boyuna yaralıyor mu?
We have lost objective apples.
Ha.
Aslında onlardan asist gelse güzel asist alırsın da.
Yok. Ölmüyorlar da sıkıntı orada işte. Yatıp bekliyorlar ya. Asist geçiyor sonra.
Ha. Tabii senin takımdan falan birilerinin vurması lazım.
Üstümden at atladı. Öldü mü lan o adam? Öldü. Ya Sen beni o mesafeden nasıl görüyorsun birader ya?
Dayanaklı pilav yaptım. İkinci tencereye gelince de.
Ulan tuzaklı bombada 76 vurdu adama ya. Ölmeyecek pezevenk. Öldü lan. <laughs> Öbür tuzaklıya takıldı adam gitti.
<laughs> Ya anasının nikahıymış.
We are losing objective apples.
Ben neye öldüm? Ha, tank öldürmüş. Tank varmış orada.
<laughs>
Bu tank oraya kadar nasıl geldi ya?
Hadi beygirim. Biraz da at sürelim.
Ben şu an seri seri fitlemeye başladım.
Neredesin lan Can?
Arkandaydım.
We have lost objective apples.
Değilsin artık.
Dur bir dakika, ben şurada bir soluklanayım. Adama 67 vurdum lan şeyle.
We have taken objective apples. We are losing objective apples.
Ah be.
We have lost objective apples.
Ulan o uçağı vururduk.
Ay.
Bombalarım olsaydı uçağı indirebilirdin.
We have lost the sector.
Weak defense'miş.
Retreat to the next sector.
Go go go.
Retreat successful. Prepare to defend the sector.
Abi görmüyorum ki, birileri beni görüyor ama. <laughs> Abi adama 82 vurdum. Kill assist geldi. Contest kill olmuyor muydu 82 vurunca?
Ha, olması lazım ama.
<laughs> Heal'landı mı herif?
Ah be. Can sana geliyordum, öldün lan.
Tank HS attı bana gülleyle gene.
<laughs> Güleyle. Can boşta at var köprüde, al istersen.
Pilovla takıldım engele ya. Bunu da kullanmak zor.
Takıldığı zaman insan deli oluyor gerçekten ama.
50 attackers remain.
Şimdi.
Abi o tankın oradan bir gitmesi lazım ya.
O biraz zor ya. Uçak muçak olması lazım. Hafif tank var bir de. Bir de Çamont var. O iş zor.
Mont patladı.
Uçağı etkisiz hale getirdim bombayla. Oo aldım. <laughs>
Helal.
Atla vurması fena oluyor ya.
Tamam <laughs> oldu.
Hayır.
Ne oldu?
20 attackers remain.
Tankla mı göz göze geldin?
Yok ya, bazuka sıkıyordu adam tam bana da Allah'tan vuramadı ha.
<laughs>
Göz göze geldik atla, bir de çabuk hareket edemiyorsun öyle durumlarda maalesef. Pegasus değil ya bu, kanatlarına uçacak hali yok.
Ya öyle-
Dua edeceksin artık.
<laughs> Ben birini öldürdüm ama burada kaldım gibi. Bana bir can atabilecek mi? Sipahim benim, gel. Oraya nasıl geleyim ben? Canım dolur oraya gelene kadar.
Bitsin artık lan hadi.
Bitti bitti.
At kayboldu lan. <laughs> At despawn oldu.
Yalnız bizim squad'a bak.
Of be.
İlk 5'te olacakmış herkes, beni sayma.
Alp de artık Asyalı kategorisine girdi Pink yüzünden.
<laughs>
<laughs> Artık Alp de hileci ve Koreli oldu.
Maalesef.
Garbage garbage team garbage. Your mom. Of bu şey.
Chat giderek.
İlkokul kavgalarına dönüştü hiç.
<laughs> Aynen öyle.
Anan. <laughs>
<laughs> Aynen o muhabbeti yeni yapıyor adamlar. Of be. Squad dedim böyle olur. Güzel maçtı ya vallahi, yoruldum ha, iyi vurduk.
Ben de 22-10 yapmışım. 2 KD. Güzel.
O iyi oğlum, iyi güzel. Sen bir Martini açsan oradan yürürsün de.